Spor haberleri. Galatasaray Galatasaray'ın rüyalarını süsleyen transfer, Gianluigi Donnarumma kararını verdi, kritik tarih Ağustos. Victor Osimhen'in Türkiye'ye gelişini planlamaya başlayan Galatasaray diğer yandan da kaleci transferini bitirmek için çaba harcıyor. Ederson ile her konuda anlaşan Sarı Kırmızılılar, Manchester City'nin bonservis bedelinde indirime gitmesi için görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray'da gündeme gelen bir diğer kaleci ise P S G'nin İtalyan file bekçisi Gianluigi Donnarumma. İtalyan kaleci ile temaslara başlayan Galatasaray, P S G'ye de teklif yapmaya hazırlanırken, yirmi altı yaşındaki kalecinin kararını verdiği ortaya çıktı. Sky Sports İtalya'da yer alan habere göre, Paris Saint-Germain'in yıldız kalecisi Gianluigi Donnarumma, kulübüne öncelik vermeye devam ediyor. otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek mevcut sözleşmesinin uzatılması için henüz resmi bir anlaşma sağlanmamış olsa da, İtalya milli takımının kaptanı tatil dönüşü Fransız ekibiyle masaya oturacak. Görüşmenin Ağustos başında gerçekleşmesi bekleniyor. Donnarumma'nın önceliği, P S G'de kalmak ve yeni bir sözleşme imzalamak. Ancak kulüple bir uzlaşma sağlanamaması durumunda, oyuncunun önünde iki yol olacak, ya iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunu da P S G formasıyla tamamlayarak Haziran iki bin yirmi altıda bonservissiz ayrılacak ya da bu yaz yeni bir kulüp arayışına girecek. altıncı P S G, Chevalier'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Donnarumma'nın geleceği henüz belirsizliğini korurken, Paris Saint-Germain kaleci pozisyonunu güçlendirmek için harekete geçti. Fransız devi, Lille forması giyen yirmi iki yaşındaki kaleci Lucas Chevalier'in transferi için önemli aşama kaydetti. Kulüpler arasında yapılan görüşmelerde sona gelindiği ve yaklaşık kırk milyon euro karşılığında anlaşmanın kısa sürede tamamlanmasının beklendiği bildirildi. Bu transferin, Donnarumma ile yapılacak görüşmelerin sonucuna göre P S G'nin kalede alacağı pozisyonu da şekillendirmesi bekleniyor.